Merhaba arkadaşlar, Minecraft Mini Games'in bir bölümünde daha hoş geldiniz. Ben Doğuş, Oyun T V ile bir video. Bir Minecraft videosu, işte Minecraft Mini Games. Artık <clears throat> çekip çekip atacağım ya videoları. Durmadan oynayacağım. Oynayacağım. Çünkü iyice böyle bir oynayasım geldi. on tane falan video çekebilirim, bilmiyorum. İlk defa bu kadar video çekesim geldi. Ben de dedim hazır oynamak istiyorken video çekeyim. Çünkü oynamak istemediğimde çok sıkıcı oluyor videolar. Koy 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 koy. Hop. Bildiğin kale yaptık ya buraya. Bu adam ne yapmış be acaba? Ben en çok da onu merak ettim. İlk baş bir kalemizi kuralım da. Lan ne oldu? Bu sefer iyi oynuyoruz lan. Ha. Şimdi bir saniye. Menzilimizi çoğaltacağız. Ne yapmış bu mal arkadaş buraya?
Kazandık. Yupi. <laughs> Yupi ne ya? Allah'ım yarabbim. Ay. Şu an kimse olmadığı için tek başıma video çekiyorum. Kaan şey yapıyor. Zaten Koray'dan haber yok. Bilgisayara girmiyor. Yunus alışveriş merkezinde. Yunus, e, Yiğit daha yeni eve taşındı. İnterneti bağlatmadılar. Kaan video montajlıyor. Bir ben kaldım. Zaten en önemlisi de benim. Şimdi Turf var değil mi? Evet. Turf Wars. Waf diyorum ya ikide bir. Ağzım iyice şey oldu. Turf Wars. Doğrusu. Şu an mikrofonu öyle bir yere koydum ki hani millet, kamera açsam millet güler yani o derece. Ben arkaya yapacağım. İlk baş şöyle öndekini yapalım da. Şöyle. Önümü kapattılar ya. Neyse iyi. Benim de işime geliyor. Tamam. Adamların yuvasını bozuyor. Çık çık çık. Oğlum ne yapmışlar lan böyle? Bu arkadaş ne yapıyormuş acaba bizim bölgede mal.
Ha, build time. Build time, build time. Niye kundaştık var ki? Of ya. Şu an nedense F P S'im çoğaldı ya. Şu an altmış F P S sabit. Az önce otuzdu. Neyse. Benim işime geliyor. Ne kadar çok o kadar iyi. Hadi be. Neyse. Yendik yine. otuza indi bak. Nazar değdirdim. Buraya geldim, altmışa çıktı. Buraya yine otuz. Şimdi çoğalacak, bekleyin. Çoğalmıyor. At, yine otuza heh, şimdi altmış. Tamam. Sabit altmış. Sabitlen. Tamam, sabitlendi. Ne kadar o ç- çok F P S olursa o kadar iyi oynayabilirim bu oyunu. Hadi bakalım, üçüncü maça başlamayalım. Burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.